Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel bir soru var. Soruyu sizle paylaşmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalda 3D yayınlarının TYT denemelerini çözmeye de başlayacağız. Onu da burada arkadaşlar size söylemiş olayım. Bir bitki hücresinde diyor aydınlık ortamda da gerçekleşen metabolik olayda diyor glikozit bağ sayısının zamana bağlı değişimi grafikte gösterilmiş. Arkadaşlar glikozit bağ sayısı artıyormuş. Glikozit bağ arkadaşlar ne zaman artar? Bir bakalım. Disakkarit, polisakkarit sentezlerken arkadaşlar glikozit bağı artar. Yani glikoz, işte glikozu birleştirirsen hani maltoz oluyor ya disakkarit, bakın maltoz artı su açığa çıkıyor değil mi? Burada bakın disakkarit sentezlendiği için arada tabi glikozit bağı kuruluyor ya. Bağ sayısı artabilir veya işte polisakkarit olabilir. Diyelim ki bir sürü glikoz bir araya geliyor. Glikozlar birleşiyor falan derken ne o sentezleniyor? Atıyorum nişasta sentezleniyor veya işte selüloz sentezleniyor. Ne oldu şimdi? Bakın polisakkarit bunlar. Bunların yapısı ne var? Glikozit bağı var. Dolayısıyla glikozit bağ sayısı artabilir. Glikozit bağı arkadaşlar sadece disakkarit ve polisakkarit sentezlenirken artmaz ki. Mesela ATP sentezleyelim. Bakın ATP'de ne vardı? Adenin bazı vardı. Riboz şekeri vardı. Değil mi? Ondan sonra 3 tane fosfat var. Bakın bu ATP'nin yapısı. Şunlar neydi? Yüksek enerjili fosfat bağlarıydı. Şu ester bağıydı. Bu ise arkadaşlar glikozit bağı. Bakın glikozit bağı burada da oluşabilir. Veya nükleotit sentezi diyelim ki işte adenin bazı, işte deoksiriboz şekeri ve fosfat. Bu nedir arkadaşlar? Bir nükleotittir. Bakın nükleotitlerde ne var? Ester bağı var. Bakın bu ester bağı bu nedir? Bu da gene glikozit bağıdır. Demek ki glikozit bağ sayısının artması ATP sentezlenirken de olabilir. Ondan sonra nükleotit sentezlenirken de olabilir. Polisakkarit sentezlenirken de olabilir. Maltoz sentezlenirken de olabilir. Dolayısıyla illa disakkarit ve polisakkarit sentezleniyor diyemeyiz. Fotosentetik reaksiyonlar sonucu diyor glikoz sentezi olmaktadır. Bakın bu hücredeki metabolik olayları soruyor bize. Yani bu olay sırasında da sormuyor aslında. Bu bitki hücresiymiş. Aydınlık ortamdaymış. Burada verdiğini arkadaşlar fotosentetik reaksiyonlar yapıyormuş diyor bize. Yani karbondioksit artı sudan glikoz sentezi yapıyor imiş aydınlıkta. İyi de arkadaşlar yani bitkide her hücre fotosentez yapmaz ki. Yani bitkinin gövdesinde, yaprağında fotosentez yapmayan hücreler var. Aynı zamanda kökte değil mi fotosentez yapılmıyor zaten. Dolayısıyla bize kesinlik soruyor. Bitki nişasta sentezi yapıp arkadaşlar glikozit bağ sayısını artırmış olabilir. Ama bu kök hücresi ise mesela fotosentez yapmaz. Bunu da söyleyemeyiz kesin olarak. Hücrede ATP kullanımı artmıştır. Arkadaşlar sonuçta glikozit bağı oluşturuyorsun. Bir sentez reaksiyonu yapıyorsun. Bakın işte bu sentez dediğimiz gibi disakkarit, polisakkarit, değil mi? ATP'nin yapı taşlarını birleştirmek, nükleotit sentezlerken de olabileceği için arkadaşlar Nedir? Bu sentez reaksiyonlardır bunlar. Bakın dikkat ederseniz. Sentez reaksiyonlarına zaten ATP harcanır ki bir de bu hücredeki metabolik olayları soruyor bize. Hücrede ATP kullanımı artmış olabilir. Burada arkadaşlar sentez reaksiyonunda ATP'ye ihtiyaç vardır diyoruz. Cevabımız Bursa olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.